Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strike Rope Hero oynayacağız. Bu çubuk adam modeli. Şu Deadpool'la. Bunlar değişik karakter. Baksana şunun boğazı yok. Boğazsız adam. Şunun motorunu hemen alalım. Gidelim. Şöyle bir dolanayım. Ben bu oyunda yeni girdim. İlk defa oynayacağım. Uy, ön kaldırıyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Polislere bak. Çok güzel. Araba modeli var polislerin. Şş, polis. Gel gel. Gel ben kovala. Bu Rope Hero'dakiler daha akıllı he. Yani bunlardan daha akıllı olamaz. Şöyle ön kaldırarak gidek de viraj olsun. Viraj olsun. Hoppa. Yani biz biliriz nasıl sürmesini motorun. Bu motor bir yan dönüyor, bir solda dönüyor. Adam çok akıllı, ters takla atacaktı. Atamadı ama maalesef. Gel gel. Bunlar da bu ne ya? Bu ne? Bakalım ne ödülü gelelim. Gelecek. İnşallah güzel bir şey gelir. Her şeyde iyi can. Canı severiz. Canı severiz. Eyvah. Ya polisler burada ben sıkış. Uy, çok güzel yaptım. Koş koş. Arka kapıdan hemen kaçalım böyle şey lafın gelişine. Şu araba çok güzelmiş. Şu araba çok hızlı gider bence. Bu arabalar üstü açık olması da gerek yok gerçi. Bugatti'nin üstü kapalı ama yine de araba 500'e basıyor. Nasıl bir ses çıkıyor? Dırı dırı böyle ses. Bu polisler de bir bulamıyor beni ya. Bu da Rope Hero'daki gibi olmasın mı? Bu arabaya sağ yapıyorum, hep sağa gidiyor. Ben de bir şey anlamadım. Düşme düşme düşme. Düşme. Çık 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 çık. Ya gerçi ağımız var ya. Spider-Man herhalde. Ya o Rope Hero'daki gibi.
Adam bayıldı, böyle oldu öyle böyle. Kaç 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 kaç. Bu çok yavaş koşuyormuş yani Rope Hero'daki bunun iki katı olabilir. Oy. Hadi la götür beni. Götüremedi. Çünkü pencereye ben nasıl ayak basayım? Çok uzun bir bina. Yani bu bir depremde yıkılırsa adamın emekleri gider vallahi. Oha. Şuna bir gezinelim. Ya bu Rope Hero'daki polisleri var ya. Sağa gidiyorum, sola gidiyorlar. Aa, düşüyorum. Düşüyorum. Şu araba bir ye. Tam yol arabalık he. Yurt dışlarına gidebiliriz bu arabayla. İstemiyorum. Git. Sen de git he. Bu nasıl bir arabaymış? Yani içinde petrol yok. Ha, bu ambulans. Üf, tam güzel araba. Baba arabası. Çok güzel bir araba. Vallahi çok beğendim. Ben de bütün arabaları beğeniyorum neredeyse. Ferrari var. Bugatti var. Bugatti Veyron. Sonra da Lamborghini. Bütün arabalar güzel. Ama Tosba arabalarını onu bilmem. Ya Tosba yine arabam yok da. Eyvah polis. Bak polis yine daha akıllı Rope Hero'dan. Çubuk çubuk adam ama hoppa. Dıt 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 diye bu nasıl bir şarkı he? Çok değişime gitti şarkı. Çok güzel de. Bu polisler beni bir yakalayamadı. Bu araba çok güzel bir araba gerçekten. Polisler gel beni yakalayın. Beni yakalayın, beni yakalayın. Gel gel. Tabanca alalım. Gel gel. Yani Rope Hero'dan bile daha şey vuruyor bunlar. Vuruyoruz hemen ölüyorlar. Rope Hero'da 10 kere vuruyoruz öyle. 10 şarjör mü öyle. Gel gel. Gel gel tekmeye vuracağım. Al sana. Koş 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 koş. Ya da şu arabayı getir. Yani hiç uğraşmadan araba burama gidiyor. Geliyor geliyor.
Araba havalandırması varmış. Bu arabayı düzeltelim diyecektim, gitti. Bu arabayı hemen şöyle düzeltelim. Düzelmiyor da. Düzel. Üf. Bu arabayla ben polislerden kaçmak ne kelime. Yani uçarım uçarım ben bu arabayla. Uçarım. Uzaya gitmiş gibi. Şöyle hoppa. Aa, o araba. Hop hop. Bu araba çok hızlı. En güzel araba bu araba olabilir. Ama bu oyunda demek istedim. En güzel araba bu oyunda vallahi. Ama diğer OPR'ler bilmiyorum nasıl olduğunu. Güzel mi, onlara da bakacağız sizinle birlikte. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar uçtum ben arabayla, uçarım. Şöyle bas bas bas. Arkadaşlar acaba denize gitsek ne olur? Ben anlamadım. Denize uç. Merdivenden çıkamıyor bu araba. Sana elveda. Elveda olmaz. Çünkü böyle yapacağım. Arabamı sana vermem. Sana da vermem. Kaç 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 kaç. Polis böyle döndü, böyle böyle. Kaç oraya kadar nasıl? La? Polisler şu A olmasaydı bu da Spider. Oğlum, bu keşke Spider-Man olmasaydı ya. Bu Deadpool'a çok benziyor. Ben bunu Deadpool'a çok benzettim. Zaten öbür arkadaşlar da benzetmiştir. Has. Heh. Bu araba ya, bu benim arabam ya. Biraz yürüyeyim. Ne oluyor lan? Git, mesaj geliyor. Bu oyunu çok sevdim. Arkadaşlar oynayabilirsiniz Google Play'den. Zaten yazınca Rope Hero yaz. Bütün serileri çıkar. Çok benzettim. Aa, adama bak. Git. Neyse. Adam. Şş. Alo. Hop. Adam böyle böyle gidiyor. Uç kuş oldum uçtum öyle gibi. Aa, talak gidelim. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Size tavsiye ederim. Arkadaşlar bizim oynadığımız bu kadar da. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de abone olursanız onda da teşekkür ederim. Bay bay.